Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bal kabağı çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Verdiğim tarifle de çok hafif bir çorba oluyor. Tarifimiz için beş yüz gram bal kabağı ince ince doğrayıp hazırladım. Bir tane patates küp küp doğradım. Bir tane de küçük boy havuç, onları da küçük küçük doğradım. Bir tane kuru soğan ay şeklinde doğrayıp hazırladım. Bir diş sarımsak, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı süt, bir yemek kaşığı da tereyağı kullanacağız. Tencereyi ocağa alalım. Bir yemek kaşığı tereyağı, biraz sıvı yağ ekleyelim. Ay şeklinde doğranmış soğanları ekleyip kavuralım. Biraz kavrulduktan sonra havuçları ekledim. Biraz da havuçları kavuralım. Bir diş sarımsağı dörde böldüm. Sarımsakları da ekledim. Sarımsakların da aroması içine geçsin istiyorum. Patatesleri ekleyelim. Kavurmaya devam edelim. Sebzeleri kavurduğumuz zaman çok daha lezzetli oluyor çorba. O yüzden bütün sebzeleri kavuruyorum. Her birinin lezzeti birbirine geçiyor. İnce ince doğrayıp hazırladığım bal kabaklarını ekliyorum. Daha sonrasında blenderla çekeceğiz. Doğrama şekli çok da önemli değil. Ama ne kadar çabuk pişmesini istiyorsanız o kadar küçük doğrayabilirsiniz. Bal kabaklarını da biraz kavurdum. Yeterince karamelize oldu. Üzerine bir litre su alalım. Eğer isterseniz tavuk suyu veya et suyu da kullanabilirsiniz. Ya da yarı yarıya tavuk suyu ve su kullanabilirsiniz. Ben sadece su kullandım. Tuzunu ekleyelim. Karabiberi ekleyelim. Karıştıralım.
Kapağını kapatıp sebzeler yumuşayana kadar pişirelim. Kaynamaya başladı. Ara ara karıştıralım. Sebzeleri kontrol edelim. Yumuşamış mı? Tekrar pişirmeye devam ediyorum. Sebzeleri kontrol ediyorum. Artık pişmiş, kabak yumuşamış. Ocağı kapattım. Pürüzsüz kıvam alana kadar blenderla çekelim. Tekrar ocağa alalım. Kıvamını görüyorsunuz, çok güzel oldu. Kaynamaya başladıktan sonra bir su bardağı süt kullanıyorum. Krema yerine süt kullanıyorum. Çok daha hafif oluyor bu şekilde çorbamız. Sütü de mutlaka azar azar ve karıştıra karıştıra ilave edin ki süt kesilmesin. Sütü ekledikten sonra kaynayana kadar karıştırmayı bırakmayalım. Kaynamaya başladıktan sonra bir taşım kaynadı mı ocağı kapatabilirsiniz. Çorbamız hazır. Sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Çorbanın üzerine kabak çekirdekleri koydum. İsterseniz sade olarak da servis edebilirsiniz. Ya da üzerine yağ yakabilirsiniz, tereyağı. Balkabağı çorbamız hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.